Şu anda bak 1, 2, 3, 4 çıtayısı az bir şey doldurmuş. Bu da doldurarak geliyor. Bu ne zaman dolduracak, şişirecek, beyazlatacak, ondan sonra makine gidecek. Bu benim meslek direkt mesleğim. 35 yıllık, 35 yıllık mesleğim. 400 üzerinde kovanım var. Bal toplama aşaması şu anda. Nasip olursa önümüz 8. ayın 15-20'si gibi hasada başlayacağız. Bu seneki iklim şu anda güzel gidiyor. Şu anki iklimin gidişatı güzel yani. Şu anda bizim floramız tütsü tikenleriz biz. Buranın yoğunluğu bu şu anda bu sene bu.